Vurdum, çektim. Hani o şu an o saniye o önemli. Vurdum. Evet.
Ya aşk olsun, Allah aşkına yürü, şu ayakkabılarını da tut.
Yani bu arada eşimin koymamış olmanız da çok kibar.
Evet, özellikle.
Kim düşündüyse teşekkür ederim. Önce bir
Dinlen, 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 neredesin? Bundan sonra
5 yıl cezalı şu an cezaevinde.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, buyurun.
Müzik çok güzelmiş ama ya.
Ali abi. Teras
Şöyle ben yeni çektiler.
Görüyor.
Hı?
Akşam mı görüyor?
Akşam.
Usta.
Bak zorladı dileğim. Dileğim zorladı. Kime havası bunun ya? Bunun havası kime?
Ah gitti durdu.
Kim eşeği gözdeyi ısırdı ya bu.
Ahmet amcanın şurasını tutup anasını çeker.